Merhaba, Gölbaşı Karşıyaka Mahallesi'nde site içerisinde bir villadayım. Çok güzel bir bahçesi var. Hatta bahçenin bir tarafında ekim biçim yapabilirsiniz. Kendi ürünlerinizi yetiştirip tabii ki bunları yiyebilirsiniz. Evet, mutfaktayız. Geniş bir mutfak ve oturma alanı. Kış bahçesi, hem salondan hem de mutfaktan kış bahçesine çıkabiliyorsunuz. Evet, şu an hop kış bahçesindeyiz. Çok güzel detaylar var bu evde. Kesin gelip görmelisiniz bu evi. Sıcacık, yerden ısıtmalı, sıcacık bir yuva içerisinde yaşayacaksınız. Konum olarak da çok güzel ve çok tatlış bir şömine. Ah, orada ne var? Tavan açılıyor. Skylight akıllı ev sistemine bağlı ve açıldı. Yağmurda e, ve karda muhteşem olur. Odalar için ve diğer detaylar için tabii ki bana ulaşabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.